Gerçekleşen deprem vardı. Bir seneyi devirdik, bir seneyi geçti. Ben orada vefat eden insanlarımıza tekrardan Allah'tan rahmet diliyorum. Kalanlara sabır diliyorum. Maça gelecek olursak bugün 90 dakika oyunun hakim bizdik. Maçı domine ettik ve 2-0 gibi net bir skorla galip ayrıldık. Aslında hafta içi çalıştıklarımızı, rakibin ne yaptıklarını çok iyi çalışarak hem analizlerde hem sahada çok iyi pratikte çalışarak bugün net bir skor aldık aslında. Takım arkadaşlarımı kutluyorum. Hocalarımı, ekibi kutluyorum. Ya maçtan önce zaten soyunma odasında konuşulan sadece buydu. Büyük futbolcular, büyük takımlar böyle zamanlardan sonra reaksiyon verir. Bugün de takım arkadaşlarım, hocalarım ve hatta buraya bizi desteklemeye gelen taraftarlarımız, herkes büyük bir reaksiyon gösterdi ve 4 haftadan sonra galip ayrıldık. Aslında hafta içinde kupa maçı da bizim için zorluydu ama tur atlamayı zor da olsa başardık. Yani Abdüş doğru, yaklaşık altyapıdan beri 13-14 senelik arkadaşım. Trabzonspor tarihinde de birçok başarı elde ettik beraber. Onun ayrılmasına hem üzüldüm hem onun için sevindim. İnşallah oralarda bize en iyi şekilde hem bizi hem ülkemizi hem Trabzonspor'u çok iyi şekilde temsil edecektir. Dediğim gibi futbolda bunlar oluyor. Önümüze bakmamız gerekiyor. Hem onun için hem Trabzonspor için hem bizler için herkesin önüne bakması gerekiyor. Ona orada ben başarılar diliyorum. Zaten sürekli de konuşuyorum. Dediğim gibi inşallah ülkemizi, Trabzonspor'u en iyi şekilde temsil edecektir.